1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle ne yapalım? <laughs> Aklımdaki kişinin hayatında neler oluyor açılımı yapalım. Bakalım ne hatlar karıştırıyor, ne fındıklar kırıyor. Bunların hepsini bir görelim. Hayatında neler oluyormuş? Buna odaklanmak istediğim bir açılım yapmak istiyorum sizlerle beraber. Umarım sizler de keyif alırsınız. Bu arada videolarımı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayalım diyorum arkadaşlar. Astroloji ile ilgilenen arkadaşlara astroloji kanalıma davet ediyorum. Astro Hera Instagram, pardon YouTube kanalıma abone olabilirsiniz astroloji ile ilgilenen arkadaşlar için. Dedikten sonra bir bakalım onun hayatında neler oluyormuş. Şu anda gündemi, duyguları vesaire neymiş? Onun hayatında neler oluyor açılımı yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi kartlarımı hazırladım. <laughs> Geçmişte şu an gündemine bakıyorum. Gündeminde geçtiğimiz dönemde bir önünü göremediği dönemler olmuş. Neden derseniz, neden önünü göremedi? Böyle bir zorlanmış, sorumluluklar, hayatın sorumlulukları biraz ağır gelmiş. Olayları biraz farklı bakış açısıyla nitelendirmesi gerekiyor. Bunun da sebebi arkadaşlar dönüşüyor. Sizin bu aklınızdaki insan dönüşüme başlamış ve bu dönüşümle beraber bu dönüşümü yaratmış olduğu o sorumluluk bilinci, sorumluluk duygusu ve kendinde aslında görmek istediği ya da görmek istemediği şeyleri görmüş olmasının verdiği o enerjiyle birlikte biraz işin içinden çıkılmaz bir hal almış. Önünü görememiş, ne yapacağını bilememiş ve böyle kendini kaotik bir enerjide bulmuş diyebilirim. Merkezinde şu anda olan enerji ise arkadaşlar bir farkındalık yaşıyor, bir uyanış yaşıyor. Bu uyanış arkadaşlar aile konusuyla ilgili. Bazıları için yalnız bu mahkeme kartıdır, muhakeme kartıdır yani. Aile konularının devrede olduğunu ve böyle Evli olan partner varsa sanki böyle bir mahkemeye gitme, mahkemenin direkten dönme bile olabilir bu. Sanki bir mahkeme gündemi söz konusu olmuş arkadaşlar aralarında ve hani böyle bir o ailesiyle alakalı, ailesinin sorumluluğuyla alakalı. Çünkü burada da şunu söyledi arkadaşlar, Secret Lover'la beraber bu kişinin hayatında gizlediği bir ilişkisi olduğunu görüyorum. Olmuş veya oluyor. Yani arada bir üçüncü kişi faktörü veya evliliğe gideceğini düşündüğü bir ilişkinin yanı sıra başka bir insan faktörünün devrede olduğu böyle bir yani aşk üçgeni var burada. Öyle söyleyebilirim. Eğer uyumlanamıyorsa bu size göre değildir. Her açılım herkese göre olmak durumunda değil arkadaşlar. Ama böyle bir aile faktörünün söz konusu olduğunu ve bu aile olmak, aile birliği olmak noktasında bir farkındalık yaşadığını ve bunun sorumluluğunun ona aslında biraz ağır geldiğini söyledi sistem. Burada bir de long distance verdi. Yani uzak mesafe arkadaşlar. Bazılarınız uzak mesafe ilişkisi yaşıyor olabilirler. Bazılarınız bu kişi belki ailesinden şu anda uzakta olmuş olabilir. Veya belki uzağa gitti. Arkadaşlar bu ve buna benzer bir konu bu kişinin hayatında gündem maddesi. Yani bu kişi uzakta olabilir veya ailesinden uzakta olabilir, sizden uzakta olabilir. Arada bir mesafe var dedi sistem. Arkadaşlar burada yine aynı şeyi söyledi. Bir evlilik, bir bağlılığı var bu insanın. Bir bağlılığı var ve hayatta aslında bazı noktalarda burada denge kartı ile beraber bu evlilik hayatına dair bu insanın hayatında bazı dengelerin yerine henüz oturmadığını, kendi iç huzursuzluğunu, iç dengesizliğini yaşadığını ve bundan dolayı bir kilitlenmişlik enerjisi içerisinde olduğunu kişinin söyledi. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Bir kilitlenmişlik enerjisinde, yani diyorsanız eğer, düşünüyorsanız ki bu insan bana adım atacak mı tekrar Funda diyorsanız eğer, stuck henüz hayır. Çünkü evde, o evlilikte bazı şeyleri dengeye oturttuktan sonra ancak bunu yapabileceğini. Çünkü şu anda çok ciddi anlamda bu insanın, evli olanlar için söylüyorum arkadaşlar, evli olanların hayatında Çok ciddi anlamda kaotik bir durum söz konusu. Hayatın sorumluluğu, ailenin sorumluluğu, ailesinin belki onun üzerinde kurduğu baskı ve bunun yarattığı onun üzerindeki dengesizlik sebebiyle şu anda bu insan bu dengeyi oturtup bir farkındalık yaşadıktan sonra ve hatta ve hatta bazılarının belki mahkemeye bu ilişkiyi taşımış olmaları ve o sebepten dolayı o hayatın yaratmış olduğu o dengeye oturduktan sonra ancak size adım atabileceğini. Yani şu anda bu durum kilitli. Ta ki o evindeki, düzenindeki durumlar biraz stabil olup biraz böyle oturduktan sonra bir şeyler başlayabilir demek istiyorum. Düşüncelerde ne var? Düşüncelerde arkadaşlar büyük hayalleri varmış aslında. Bu ilişkiye dair büyük hayalleri varmış. Ama siz tam olarak böyle önünüzü görememişsiniz, ne yapacağınızı bilememişsiniz. Bu ilişkide bir böyle hapis hayatı hissediyor aslında. Ya bu insanın düşüncelerinde ne var derseniz, benim hayatımda büyük hayallerim var ama öte taraftan ben bu hayallere ulaşabilecek miyim? Bundan çok da emin değilim. Neden derseniz ben kendimi hapiste gibi hissediyorum. Kilitlenmiş gibi hissediyorum. Sıkışmış gibi hissediyorum dediği bir noktada. Öte taraftan düşüncelerde bu secret lover'la, yani gizlediği bir aşkı. Şimdi burada bir evlilik durumu söz konusuysa arkadaşlar, burada gizlediği bir partner söz konusu bu kişinin. Bundan ötürü de bu aradaki dengeyi oturtamıyor. Ailesiyle bu insan arasındaki dengeyi oturtamamış diyebilirim. Çok spesifik gibi çıkıyor bu açılım arkadaşlar. Çok enteresan. Normalde hiç bu kadar böyle spesifik olarak ayırmazdı. Ancak hepinize büyük ihtimalle uyumlanmayacaktır. Ama uyumlandığı şekliyle alabilirsiniz veya bu açılım size göre olmayabilir arkadaşlar. Burada çünkü çok ilginç bir böyle aşk üçgeninden bahsediyor. Yani arada bir aşk üçgeni var demek istiyorum. Biraz ben bu insanın düşünce babında şöyle görüyorum. Buradaki o üçüncü kişiye ve ailesine aynı şekilde o nasılsa benden gidemezdin vermiş olduğu bir özgüven varmış bu insanda. Yani ben onu yeteri kadar besliyordum. Hani bu beslemek arkadaşlar şey olarak almayın lütfen bunu. Hani para vermek vesaire değil. Para olabilir, duygusal olabilir, başka bir şey olabilir. Yani benden maddi manevi besleniyordu zaten bu insan. Dolayısıyla benden gidemez Zin vermiş olduğu bir özgüven var bu insanda ve bu özgüven ne yazık ki çok da fazla bir özgüven. <laughs> Onu söylemek istiyorum. Öte taraftan yine onu söylüyor aynı şekilde buna dair işaretler de alıyor aslında. Hani bu kadar kendisine güvenmemesi gerektiğini, bu kadar hani bir işaretler alıyor ama bu işaretleri doğru okuyamıyor. Yani kendine çok güveniyor. Kendine çok güveniyor bu insan. Biraz egolu gördüm ben partnere ne yazık ki. Hani nasılsa benim gibisini bulamayacak. Benden iyisini zaten bulamayacak. Biraz böyle cepte görmek gibi diyebilirim. Yani lütfen bunu yanlış anlamayın. Biraz cepte görmek gibi bir durum söz konusu olmuş olabilir bazılarınız için. Öte taraftan duygularda çok ciddi anlamda bir karamsarlık enerjisi var. Hep negatife odaklanıyor. Sonbahar aylarından beri hatta böyle bir depresif enerjide olduğunu söyleyebilirim. Fakat sizin de bir o kadar dürüst ve şey olduğunuzun bilincinde bu insan. Yani temiz, saf, iyi niyetli bir insan olduğunuzun bilincinde olduğunu görüyorum. Bunun yaratmış olduğu zaten bu iç huzursuzluk söz konusu. Biraz şu anda hani sizi kırmış olmanın verdiği düşüncelerde sizi kırmış olmanın verdiği bir kaotik, depresif bir ruh hali içerisinde. Duygularda ne var derseniz, duygularda arkadaşlar kupa üçlüsü. Yani hiç şaşırmadım. Zaten yani aşk üçgeninin dibinde olan bir vatandaş bu. Hani bakar mısınız, eve geliyor, evde de cariyeler balkonda bekliyor gibi bir durum var yani. <laughs> Ay ay. Bu kişinin hayatında arkadaşlar birden fazla insan var. Bu net. Yani duygu babında duygu hissediyor mu? Çok öyle duygu gibi değil ama uyanışında yaşamış. Ruhun karanlık gecesinden geçiyor. Ya bu insanı ben çok depresif gördüm. Her şeyden önce bundan bahsetmek istiyorum. Çok inanılmaz depresif. Bu neden dolayı depresif? Uyanışta olduğu için depresif. Şu anki ruh hali bundan ötürü depresif arkadaşlar. Invitation of Love. Böyle sürekli de bir git gel yaşadığını görüyorum. Yani size bir böyle aşk mesajı iletmekle iletmemek arasında bir git gel yaşadığını, duygusal anlamda tekrar adım atmak konusunda çok git gel yaşadığını görüyorum. Fakat bunu yapamıyor oluşunun, adım atamıyor oluşunun sebebi özellikle eşinden kaynaklı çok fazla ışık altında. Bu da ne demek? Eşinin bütün odağı şu anda bu insan. Yani ışıklar bunun üzerinde. Bütün şey odak o haline gelmiş. Attığı adımı kontrol eden bir eş var burada.
Attığı adımı kontrol eden bir eş var arkadaşlar. Ve şunu söyleyebilirim ki o sebepten umutsuz. Umutsuz bu insan. Kış aylarından beri hani ensesinde boza pişiriyorlar, öyle söyleyeyim. Ensesinde boza pişiriyor bu eş ve bu adam veya bu kişi arkadaşlar böyle bir umutsuzluk enerjisinde, nasılsa olmayacak, nasılsa yapamayacağım, nasılsa umduğum gibi gitmeyecek gibi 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 böyle bir kendisine sunulan fırsatları aslında göremiyor şu anda. Öte taraftan bir ikilem yaşıyor. Çok özlediğini görüyorum. Bir kere şurada bıraktığı insanı gerçekten çok özlediğini görüyorum. Bir hareketsizlik, 4 vakittir süregelen bir hareketsizlik söz konusu burada. Bir adım atmak istiyor. Atacağını da düşünüyorum. Fakat söz vermek noktasında bu insan bir atalet duygusu yaşıyor arkadaşlar. Çok fazla böyle bağımlılık altına girebilen, çok fazla söz verebilen, çok fazla böyle resmiyete bazı şeyleri dökebilen bir insan olduğunu görmüyorum ben burada. Ve bazı şeylerin farkına varacak. Realization. Yani bazı şeylerin idrakına varacak, bazı gerçeklerle yüzleşeceğini görüyorum ben bu insanın önümüzdeki süreçte ve bunu duygusal anlamda duygularıyla yüzleşecek. Yani her şeyden öte duygularının farkına varacak. Yani duygularının her ne kadar göz ardı etmiş gibi, bütün odağını ailesi haline getirmiş gibi görünse de aslında buradaki insanı çok ama çok özlediğini ve önümüzdeki süreçte bir adım atmak isteyeceğini görüyorum partneri. Dedikten sonra bakalım sistem bize başka neler söyleyecek bu kişiyle alakalı. Ne söylemek istersin sistem? Ben buradaki tarafları bugün konuşturmak istedim bir de. Konuşmanız gerektiğini hissediyorum. Yani çünkü burada iletişim yok ve bayağıdır yok. Böyle stuck olmuş, kilitlenmiş bu durum. Bu kilitlenmişlik durumunun yarattığı, çünkü başıma da bir ağrı girdi. Sanki bu videoyu dinleyen kişilerden geliyor bu baş ağrısı. Yani çok düşünüyorsunuz arkadaşlar. Çok düşündüğünüzü hissediyorum. Çok düşündüğünüzden ötürü de böyle işin içinden çıkılmaz bir hal alıyor sizin için enerji durumları diyebilirim. Şundan da alayım.
Evet. Şöyle. Arkadaşlar bu kişi evli değilse bile bir anne faktörünün söz konusu olduğunu görüyorum. Yani bu üçüncü kişi gibi çıkan insan, hani evlilik, aile çıkmıştı biliyorsunuz. Ailesindeki bu anne figürü söz konusu olabilir. Anneyi böyle eş gibi sahiplenen, anne bağımlısı bir insan olmuş olabilir bu karşımızdaki insan. Hani anne ne derse, anneciler vardır ya, aşırı anneci insanlar, onlardan biri olabilir bu partner. Dolayısıyla anne ne derse onu yapıyor. Anne görüşme derse görüşmüyor ve anneyle ilişki yaşıyor adeta. Böyle bir insan olmuş olabilir. Onu çünkü çok enteresan, Mature Woman çıkmasaydı bunu söylemeyecektim. Fakat bu çıkınca ister istemez sanki böyle ailesinden bile partnerini, ilişkisini saklayan bir insan görüyorum ben burada. Bu sebepten böyle biraz krizli bir durum. Sistem şunu söylüyor. Burada alınması gereken bazı dersler varmış arkadaşlar. Evet, bu insan dersler alıyor. Okey. Almış. Büyük derslerin çoğunluğunu almış. Fakat hala gizlediği ve sakladığı bazı şeyler var. Bir tane kitap çünkü burada kilitli. Bu da demek oluyor ki hala sakladığı, gizlediği bir şeyler var. Hala bazı sırlar var. Hele ki buradaki maskeyle beraber, evet, bu insan maskelerinin arkasına saklanıyor. Bazı şeyleri dürüstlükle ifade etmiyor. Yol ayrımında gibi hissediyor kendisini. Adım atmak ve atmamak çok ikilem çıktı burada. Oradan mı gitmeliyim, bunu mu yapmalıyım, şunu mu yapmalıyım? Bunu yaparsam bunun bana sonucu bu olur. Şunu yaparsam bunun bana sonucu bu olur gibi kendi kendine çok ikilem yarattığı için o dengesizlik yaşıyor dedik ya, o dengesizliği yaşamasına sebep oluyor arkadaşlar. Öte taraftan Lale ile beraber evet, güzel zamanlar tekrar canlanması, bazı şeylerin istediğini içten içe zaten duygusal olarak çok özlediğini gördük. Fakat işte ilişkinin o vermiş olduğu sorumluluk duygusuna girebilir mi? Orası bir muamma.
Böyle resmi bir yerde çalışıyor olabilir, resmi bir kurumda çalışıyor olabilir arkadaşlar ya da resmi bir yerle alakalı bir işinin olduğunu geçtiğimiz süreçte gördüm. Lovers geldi. Artık duygularının arkadaşlar idrakına varıyor bu insan. Fakat işte duygularının idrakına vararak net bir karar aşamasına gelecek. Annemi mi seçmeliyim, aşkımı mı seçmeliyim gibi. Çünkü burada olgun bir kadın faktörü dedi. Olgun bir kadın faktörü var bu ilişkide. Ya burada her halükarda bir ilişki var ama diyorum ya, bu eş bile olmasa anneyle öyle bir ilişki yaşıyor ki hani attığı adımdan haberi var annenin. Öyle söyleyebilirim. İlahi evren, ilahi sistem, ilahi akış aslında artık buna teslim olmuş vaziyette partner. Hala maskelerin arkasında, hala kendini gizleme taraftarı. Büyük ihtimalle siz onu görmüyorsunuz. Size kendini göstermekten imtina ettiğini görüyorum partnerin. Öte taraftan şu anda dönüşüm enerjisinde Milestone'la beraber üzerine verilen emeklerin söz konusu olduğunu, ciddi anlamda böyle bir hani mihenk taşı gibi aslında şey yapıyorsunuz bunu, ilmek ilmek işliyorsunuz bu ilişkiyi diyebilirim ve dönüşecek. Arkadaşlar bu ilişki dönüşecek. Hemen romantik melek kartlarımı istiyorum. Çok uzatmak istemiyorum açılımı. Romantik melek kartlarından 3 tane kart alacağım. 2, 3. Şu kartlarımdan 3 tane istiyorum. Aşk geldi direkt. Attı kendini, daha doğrusu gelmedi. Çok güzel çıktı. Geçmiş yaşam bağlantısı. <laughs> Codependency, bağımsızlık ve gerçek aşk. Vay. Şimdi arkadaşlar, bu geçmiş yaşam bağlantısı ruh eşi, ruh ikizi veya karmik partner olduğunuzu gösteriyor. Öte taraftan hala Aşk ilişkinizi, romantik hayatınızı etkileyen bir bağımlılık duygusunun söz konusu olduğunu her iki taraf için söyledi. True Love'la beraber gerçek aşk, gerçek aşk duygusu gökyüzünde, birbirinizi gerçekten seviyorsunuz. Şurada iki tane geldi. Ve şu. Aşk, şefkat, toprak büyüsü ve kutlama. Arkadaşlar ileriki dönemde kutlayacaksınız. Burada toprak büyüsüyle beraber aslında sistemin ve meleklerin size yardımcı olduğunu ve bu ilişkinin dönüşmesine hizmet ettiğini, buradaki ilişkinin gerçek aşka hizmet ettiğini söyledi. Birbirinizden çok keyif alıyormuşsunuz. Kendinizi adeta cennette gibi hissediyormuşsunuz. Özellikle dişil olan tarafların kızlarla çok konuştuğunu, kız arkadaşlarınızla çok konuştuğunuzu ve kız arkadaşlarınızla çok eğlendiğinizi, yani şu an akışta kalabilmenize adeta siz kız arkadaşlarınıza borçlusunuz diyebilirim. Öte taraftan çekiç ve clock geldi, saat geldi. Bazı şeyler sizin hayatınızda devam ediyormuş. Bu da sizin bazı farkındalığı kazanmanız için yaratılıyor. Arkadaşlar siz dersinizi almadığınız müddetçe aynı sorunlar farklı insanlarla yaşatılmaya devam eder. Sistem bu şekilde işliyor çünkü. Burada da buna benzer bir şey söyledi. Burada evet bir çekiç faktörüyle beraber sana sistem bir şeyleri öğretmeye çalışıyor ve sürekli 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 aynı şeyleri tekrar ediyorsun dedi. Tekrarlayan hareketlerden bahsediyor çünkü burada. Ve clock, daha zamana ihtiyacınız var. Bu biraz zaman alacak. Bu bir döngü. Zamana ihtiyacın var. İyileşmek için zamana ihtiyacın var dedi. Soru cevap yapıyorum. Soru cevap yapıyorum. Sonra da sizi konuşturacağım. Evet, tek soru. Tek soru. Cevabı geliyor. Bağışlamak, affetmek. Bu konuya dair düşüncelerimi biliyorsunuz ama yeni gelen arkadaşlar için söylüyorum. Arkadaşlar sırtınızdaki affedemediğiniz her şey sizin sırtınıza yük demek istiyorum. Onlarla ilerleyemezsiniz. Onlarla yeni bir hayat, yeni bir yol çizemezsiniz kendinize demek istiyorum. Evet. Eril enerji ne diyormuş? Ve dişil enerji ne diyor?
Evet. Üstüme gelme. Hayat bana ağır geliyor. Ne dedim, önünü göremiyor. Sorumluluklar ona ağır geliyor. Aynen de öyle söyledi. Hayat bana ağır geliyor. Zorluklar içinde kendimi bile taşıyamazken seni taşımamı bekleme. Ruhumu daralmasına sebep oluyor. Bu seninle bir gelecek istemediğim anlamına gelmez. Nasıl yapacağımı bilmediğim anlamına gelir. Zamana ihtiyacım var. Buradaki asıl tema zaman zaten. Sen benim attığım adımı biliyor ve ciğerimi okuyorsun. <laughs> Bu da iyiydi. Beni asla kıskandırma ve benim güvenime ihanet etme. Hayatta kaldıramayacağım tek şey budur. Ayrı olan insanlara ben bu şeyi kabul etmiyorum kesinlikle. Ayrılıp gittiysen eğer, ya ne demek kıskandırma, ne demek güvenime ihanet etme diyesim geliyor. Neyse. Bilmiyorum. Kendimi hazır hissetmediğim hiçbir konuda benden bir şey alamazsın. Beni zorlama dedi. Gardını almış vaziyette. Silahını kuşanmış, gardını almış. Arkadaşlar kendimi hazır hissetmiyorum henüz noktasında. Peki. Dişil enerji ne diyecek? Ejderha. Bendeki aşkın büyüklüğü seni görünce anladım. Biliyorum dedi. <laughs> Burada bilmiyorum dedi. Burası biliyorum dedi. Yani çok enteresan. Oyalandığın her şeyi bırakıp bana geleceğini biliyorum. Bundandır seni <laughs> özgürlüğünle baş başa bırakmam. Evet, çok doğru. Dönüyorsa senindir, dönmüyorsa zaten hiç senin olmamıştır. Yalnız kartların birbiriyle senkronuna lütfen bakmanızı istiyorum. Şimdi. Burada bilmiyorum dedi, burada biliyorum dedi. Burada bir adalet simgesi var. Burada da bir adalet simgesi var. Yani ben böyle bir şey görmedim. İlahi adalet dedi. Aramızdaki her şeyi ilahi tarafından dengelenir. Senle beni ben eşitleniriz dedi. İlahi adalete bırakmış durumda dişil enerji erilleri demek istiyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım sevmişsinizdir açılımı. Beğendiyseniz, keyif aldıysanız lütfen abone olmayı unutmayın diyorum. Hepinizi kucak dolusu öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.